Ender Kimya'dan herkese selamlar. Günlük hayat kimyasallarını size tek tek tanıtmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hepsini tanıtmaya kalksak herhalde en az 500 tane video çekmemiz lazım. Ama tabii ki de biz ev içinde ve çevremizde en çok gördüğümüz veya en çok kullandığımız bazı maddeleri sizlere tanıtmak için videolarımızı tek tek çekime başlıyoruz arkadaşlar. Evet, kim için çekiyoruz bunları? Tabii ki de 9. sınıflar için. Şimdi arkadaşlar biz burada ilk videomuz sıvı sabun. Neden sıvı sabun? Bir kere günlük hayatta en çok kullandığımız maddelerden birisi. Sabah kalktığımızda, yemek yemeden önce, yemek yedikten sonra falan falan falan. Arkadaşlar bakın, günlük hayatta en çok kullandığımız maddelerden birisi ki kullanmamıza gerekiyor. Çünkü vücuda en çok mikrop el tarafından geçtiği söyleniyor. Şimdi arkadaşlar tabii de sıvı sabun şöyle bir tane örnek göstermek gerekirse. Tabii bunun rengi aldığınız markaya göre ya da içeriğine göre değişecektir. Ben bunu daha çok sevdiğim için evde bunu daha çok kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar tabii bunun katı sabunlardan bize faydası ne? Yani bunu daha çok neden bunu kullanmalıyız? Onun üzerinde duralım biraz. Birincisi tabii ki de bu kişiyi, yani içine sıvının içerisinde direkt temas edemediğimiz için kişiler arası mikrop geçişini bir kere önler. Aynı zamanda da pH'ı cildimizin pH'ına daha yakın olduğu için ve cilt hassas ciltler için daha uygundur. Ama arkadaşlar şunu da unutmamız gerekiyor. Tabii ki de bunun dışındaki bir paketleme var. Görüyorsunuz. Bu paketleme markadan markaya ya da paketlemenin kalitesine göre değişecektir ama ek bir maliyet tabii ki de sabuna katacaktır. Bu ek maliyet de bizim ekonomimizi birazcık etkileyebilir. Dolayısıyla da biz daha önce en çok neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Tabii ki de yine sıvı sabunu, pardon, katı sabunu kullanıyorduk. Katı sabunun kullanımında genel olarak bir bitkisel yağ, kostik dediğimiz sodyum hidroksit ve su arkadaşlar. Tabii ki de bunun yapımını bakın yapımında ne kullanılıyor söyledim. Ama tabii ne oranda katılacağı, hangi aşamalar takip edilerek yapılacağını tabii ki de çok basit böyle bir iki araştırmayla bulabilirsiniz. Çünkü evinde yapan tanıdığım kişiler var ya da bunun evinde yaparak ticaretini yapan tanıdığım kişiler de var arkadaşlar. Ama tabii bunun sıvı sabundan farkı, özellikle el yapımı sabunlar için söylüyorum arkadaşlar bunu. Bunun pH'i 8 ile 9 arası olduğu için sık kullanım sonucunda ciltte bir süre sonra tahrişlere sebep olabilir. Özellikle yapımında kostik miktarı ayarlanamamışsa veya o kurutma süreci kısa kesilmişse bu cilt tahrişine daha da çok sebep olabilir. Ama tabii ekonomik olarak sıvı sabunlara göre daha ucuz mamullerdir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz tabii sıvı sabunu anlatırken yanında katı sabunu da tanıtmış olduk. Çünkü günlük hayatta dediğimiz gibi en çok kullandığımız maddeler tabii ki de bunlar. Kullanmasak ne olur? Tabii ki de hasta oluruz arkadaşlar.
Ya da yani bazı girmek istemiyorum oralara, neyse. Sıvı sabun arkadaşlar şöyle genel olarak biz ne yazmışız kitabımızda? 9. sınıf limit yayınları KAF'ta konu anlatım föylerimizde. Tabi bunları bitirerek hemen biz bir de soru tiplerimize de geçmek istiyoruz ama hızlıca bunları bitirelim önce. Şimdi sıvı sabun için biz ne yapmışız, ne anlatmışız kitabımızda? Bir kere hayvanlarda ve bitkilerde bulunan yağ asitlerinin sodyum ya da potasyum tuzudur arkadaşlar. Sabun hem temizlik hem de kozmetik olarak kullanılabilmektedir. Yani bu genel olarak bir temizlik ürünü olabilir ya da kişiye özgü bir temizlik ürünü olabilir. Çünkü ben sabunumun bir başkası tarafından kullanılmasını sevmem ve istemem arkadaşlar. Aynı zamanda sabunlar sert sulardaki temizleme özelliğinin az olmasından dolayı bazı kirlerin çıkarılmasında etkili olmayabilir. Bu yüzden arkadaşlar deterjan bulundu diyelim insanoğlu tarafından. Çünkü sabunlar soğuk suda ve sert sularda etkinliği azdır. Tabi bu azlık niye etti insanoğlunu? Deterjanı bulmaya itti. Dolayısıyla deterjanlar bu bulaşık deterjanı veya çamaşır makinesinde kullanılan deterjan, her ikisi için de söylüyoruz. Bunlar hem sert sularda hem de soğuk sularda etkin maddelerdir. Dolayısıyla da bu iki madde de bazik maddelerdir ki daha önceki söylediğim videolarda şunu söylemiştik arkadaşlar. Temizlik ürünleri genel olarak bazik maddelerdir. İstisnai durumlar. Çünkü bazı özel üretilen şampuan ya da sabunlarda pH'i 5.5 falan yazabiliyor. Dolayısıyla ama biz o yüzden genel olarak söylüyoruz. Temizlik ürünleri bazik maddelerdir. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar sizler için tıkanmış lavabolarınızı nasıl açacaksınız onu anlatacağız. Görüşürüz.